Herkese yeni bir günden merhaba. <laughs> Bugün 1 Aralık ve kar yağıyor. Ben şimdi işten çıktım. Kendime atıştırmalıklar aldım. Bir çikolatalı donut, bir de ıspanaklı börek. Aralog. <laughs> Aralog çekmeye karar verdim. Bugün ilk gün, bugün sadece bu kısmını göreceksiniz muhtemelen. İşteyken çekemiyorum maalesef. İşten çıkınca evdeyken falan ancak çekebilirim. Ya ceketim sipsiyahtı, bembeyaz oluyor. Neyse bu kadar. Evde görüşürüz. Bugün kargom geldi ama açmayacağım sizin için. Çünkü birlikte açalım istiyorum. O yüzden inşallah yarın öbür gün birlikte açarız ve deneriz de yani. Aldıklarımı da gösteririm. Aldıklarım hepsi Black Friday'de. Tamam bu kadar. Hadi çok öptüm. Günaydın. Bugün 2 Aralık ve şu an kahvaltımı yapacağım. Çok estetik durmuyor ama doyurucu. Biraz keyif yapacağım. Sonra da kargomu açacağım. O da bekliyor. Bu bebişi de bayağı büyük. Birlikte açalım sonra. Yemekler yenildi. Şimdi en heyecanlı kısma gelelim. Önce şunlardan başlayayım. Çizmeler. Şöyle fermuarlı ikisi de. Bunları aldım. Şunları. Ups. Bunlar yarı fiyatındaydı. Bunlar da %30'a düşmüşlerdi ve ikisini birlikte 49 franka aldım. Bu çok çok iyi. Çok iyi yani. Gerçekten bayağı iyi. <laughs> Bunları daha denemedim. Bunları ilkbahar için aldım. Çünkü ilkbaharda böyle bu kar botları çok sıcak oluyor. Spor ayakkabılar için de bazen erken oluyor. Hani bazen çok yağmur yağabiliyor, rüzgarlı olabiliyor. Şuralarım üşüyor. <laughs> O yüzden böyle de çizmeler gerekti ve aldım ve çok beğendim. Bunlar herhalde daha yeni oldukları için şu arkaları biraz daha rahatsız ediyor beni. Ama giye giye inşallah bir sorun kalmaz. Şimdi buna geçelim. <laughs> Birkaç takı da aldım. Birkaç çok takı. Ama onları sonra gösteririm çünkü bunda montum var. Ve bunu çok merak ediyorum. Açalım o yüzden. Bir de ben gittim kot pantolonumu giydim çünkü eğer üzerimde deneyeceksem hani dışarı gittiğimde nasıl gözüktüğünü de göreyim. Önce Tamam, iki tane, o tamam, istediğim gibi. İki tane eşarp söyledim. Böyle. Bir de böyle. Bunları da çok yazın için giymeyi düşünüyorum. Şöyle bağlayıp hop. Ya aynen şöyle arkadan sonra böyle. Ama yazını bekleyeceğim çünkü şu an karda kışta tam sezonu değildir. Tamam, bunları sevdim. Bunlar kalıyor. Sonra bunu aldım. Bu öyle yani ihtiyacım vardı şal. Ama bu böyle aşırı içime sinmedi. Aldığım neden ihtiyacım vardı. <laughs> Ve 5 franka falandı. O tamam, yok sevdim, sevdim, sevdim. Vazgeçtim. Çok sıcak tutar bu beni. <laughs> Ay tamam. Aa, yumuşacık. Aa, bu güzelmiş ya. <laughs> Ay bunu çok sevdim. Yumuşacık. Tamam, sen de kalıyorsun. Asıl alışveriş yapma sebebim monttu. Çünkü kış montum bir saniye, bu kış montu değil. Okey. Aslında iki paket göndereceklerdi. Çünkü şu aldığım ceket Stradivarius'ten vintage. O yüzden dediler bu ceket ayrı gelir ama anlaşılan bir pakete yollamışlar hepsini. İyi, iyi, bu da olur. <laughs> Monttan devam edelim. Bunu çok merak ediyorum ama şalı giydiğim için monttan... Bir saniye, hayır. Tam buradaymış. <laughs> Bu çok sıcak oldu. Çıkartayım ama bakar mısınız? Yumuşacık. Sevdim. Önceden söylediğim her şeyi geri alıyorum. <laughs> Monta bakalım. Montun bir hikayesi var. Biliyorsunuz ki ben her vlogumda nedense hikaye anlatmayı seviyorum. <laughs> Ve tarih bilgileri vermeyi. Bu aslında öyle istediğim mont değildi. Benim istediğim mont 170 franktan 132'ye düşmüştü. Black Friday'den önce. Sonra dedim neyse hani Black Friday'i bekleyeyim çünkü zaten toplu alışveriş yapacağım. Bir de belki Black Friday'de Cuma günü bir kere daha indirim girebilir diye düşündüm. Sonra tabii ne oldu? Black Friday geldi. Ben siteye girdim. Tükendi. Sinir oldum.
Ay hayır, biri geliyor. Stresten terliyorum, o yüzden üzerimi değiştirip odamda devamını çekeceğim. Çünkü burada kimse bana karışamaz. Benim odam. <laughs> Neyse şunu bir çıkartalım, sonra da tekrardan görüşürüz. Montta kalmıştık. <sighs> Şok atlattım. Tamam. <laughs> Monttan devam edelim. Neyse sonra ben o montu <laughs> istediğim mont işte tükenmişti. Sonra dün, dur düşünmem lazım. Sonra çarşamba günü bana mail geldi. İstediğin mont yine hani satışta. <laughs> Kaç franka satışta olsun? Tabii ki indirim halinde değil. <laughs> O mont yattı yani. Yani sadece %6 indirime girmiş. Yani 160 franktı. Ama yine de benim için pahalı olurdu. Çünkü maaşımı hala almadım. Ayın 22'sinde alacağım. O yüzden o mont kaldı. Bunu deneyeceğim. Eğer bu hiç hiç güzel değilse o zaman o 160 franklık monta belki bir şans veririm yani. Onu da sipariş ederim. Bakalım biz bir önce şuna. Hop. Giyeyim. Şuraya gelsem görmezsiniz. Sizi çok biraz arkaya alsam görür müsünüz? Düşmeden. Düşmüyorsunuz. Çok iyi. Öğrendiniz. <laughs> Tamam, öğrenmediniz daha düşmemeyi. Şöyle. Şöyle beğendim aslında. Arkası şöyle kapatırsam. Eğer bunu alırsam bir ara dışarıdayken mutlaka bütünü gösteririm. İki tane fermuar var. Ha şöyle. Şimdiden terlediğime göre aslında iyi bir ceket. Ben beğendim. Tam bu kalsın. Şöyle şuradan çekmeceleri var. Çekmece. <laughs> Çekmece değil bu. Bu ne? Ah, Türkçe unuttum. Ne bu? Ah, Türkçe geri gel.
Bilmiyorum. Türkçesini bilmiyorum. Neyse, şuradan iki tane şeyi var. Şeyi artık. Burada da böyle var. Şu taraftan bu taraftan da aynı. Sonra şuradan göstereyim. Kapşonu böyle daraltabiliyorsunuz. Çok sıcak ve altta sadece tişört giymişim. O yüzden tamam. Bu beni sıcak tutar. Bir de iki fermuar dedim ya. Kastettiğim şu. Şu. Bu da iyi aslında. Tamam. Şöyle böyle düğmeleri var. Tamam, şöyle kapattın mı? Evet. Bir de şey gördüm. Kapşonun içi şöyle. Ama bu tabii ki gerçek değil yani, ona dikkat ediyorum. Hiçbir şey böyle gerçek hayvandan, gerçek deri falan olmamasına dikkat ediyorum. Tamam. Aldım. Buna aşık oldum. Buna öyle bir aşık oldum ki anlatamam. İnşallah yakışır da geri göndermem gerekmez. Bu da çok iyiydi yani, fiyat olarak çok çok iyi. <laughs> Çok güzel. <laughs> Hadi yakışsın, ne olursun üzerime yakışsın. Rahat. Aa, evet, evet. <laughs> Yes. Yes. Oh, tamam ya, artık bir deri ceketim var. Yes. Wow. Tamam, aşık. Gerçekten aşık oldum. Şuna bakar mısınız? Yeah. Bir de tamam. <laughs> Ben bu ceketle evlenirim ya. <laughs> Yes. Çok güzel. Çok çok güzel. Ah, harika. Hadi rüzgar var, çok üşüdüm deyip kapatıp hala mükemmel gözüküyor yani. Hala. Bu böyle vintage ve motor deri ceketine benziyor. De şuradan şeyi de var. Hala aklıma gelmiyor. <laughs> Çok sevdim bu. Aa, canım canım. <laughs> Bu da 80 franktan 40 franka falan mı düşmüştü? 30'a mı düşmüştü bilmiyordum. Zaten biliyorsunuz. Yani Måneskin vlogumu izleyenler biliyor. Deri ceketin zaten ihtiyacım vardı ve istiyordum. Sadece konserlere gitmek için değil, genel olarak istiyordum. Tabii ki Måneskin ve Manga konserinde çok iyi giderdi. Manga konseri için neyse, hani hava çok çok sıcaktı. Yelekle gittim. Ama şimdi bununla yani günlük de giyerim. Başka gelecek konser bilmiyorum artık yani. Aklımda birkaç gitmek istediğim konserler var ama işte kaldık böyle maaşsız, parasız. Bekliyoruz. Bir de birkaç ciddi planlarım olduğunu da söylemiştim taşınma vlogumda. Onlar da gelecek sene, ki artık bir ay kaldı, açıklayacağım. Onun için de bu deri ceket çok güzel olur. <laughs> Sonra bunu aldım. Bu da şal, bu da kesin kalır. Galiba hiçbir şey geri göndermeyeceğim. Öyle gözüküyor. Şu renge bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle. Şu an kamerada açık gözüküyor ama şuradan bak, yani şu açık gözüküyor. Böyle daha çok böyle koyu. Aa, çok sevdim. Yes baby. Güzel. Sonra gelecek ay açıklama videomda belki bu da sizin için bitiyor olabilir. <laughs> Aa, okey, bunun kumaşını böyle beklemiyordum. Daha kaliteli çıktı. Yes. Çok iyi. Aa, bunu da çok sevdim. <laughs> İşte şurada fermuarı var ve içinde sonra gösteririm ben. Hatta şimdi gözükmez ki, içinde de fermuarları var. Bir de böyle laptop için koyulacak bir var. Evet, şuradan da açılıp daha büyütebilirsiniz. Aa, ben bunu çok sevdim. Bir de bunda hemen böyle çık çık kapattım yani. Çok sevdim. Bu işte özel projem için, <laughs> planlarım için. Bu da daha çok günlük için. Hop.
Şöyle. Bu da güzel ama aslında beyaz sipariş etmiştim. Yani açık griydi sitede. Biraz koyu gelmiş. Bunun da böyle şeyleri var. Laptop için koyulacak yer. Bunun rengini çok bilemedim ya. Black Friday'de mağazaya gittim. Tamam mı? Benim <laughs> demin de görmüşsünüzdür. Şurada bir tane rafım var. Orada da birkaç fincanım var. Sadece küçük bir kısım. Böyle en sevdiklerim değil de böyle en çok sık kullandığım fincanları oraya koydum. Diğerleri hepsi kilerde. Onları taşındığımda paketten çıkartmadım bile. Çünkü böyle bilmiyorum, inşallah gelecekte yine bir evim olduğunda o fincanları çıkartıp sonra yine onların heyecanı, onun güzelliği, mutluluğu yaşarım. Biraz da çeyiz olarak kaldılar. Şimdi burada zaten 5 tane fincanım var. Onlar bana yeter. Fincan konusunu neden açtım? Çünkü benim fincan takıntımdan sonra küpe takıntım var. <laughs> Ups. Bugün takmadım çünkü bunları size sunmak istedim. Son birlikte takarız. Şöyle söyleyeyim. Bunların hepsi 2 franktı. Önce şunu gördüm. Bundan başlayalım. Mesela bunun asıl fiyatı 5 franktı. 2 frank aldım. Şu ikisini aldım. Bunlar da tam yazlık ve ilkbahar için. Bunlar da bir tanesi, şuradan görebilirsiniz fiyatını. Bir tanesi 7 franktı. Bu da çok güzel. Bunun asıl fiyatı 11 franktı. Kiraz aldım. Çok tatlı değil mi? Ya baby. <laughs> Bir de bunları aldım. Yaz ve ilkbahar mottosuna çilek aldım. Ay aldım. Çünkü ayı güneşten daha çok seviyorum. Kadına sordum hangi reyondaki işte 2 franka düşmüş diye. O da dedi şu şu şu, bir de arka tarafta kasanın yanında. Sonra kasanın yanına gittim ve bunu gördüm. İyi ki sormuşum, yoksa bunu görmezdim. Bu da tam yaz için. Bu harika bir şey. Şu yunuslara bakar mısınız?
Ben yazını beklemeyeceğim. Bunları şimdi takmak istiyorum. Tam böyle denize girmişsin, gelmişsin, akşam hazırlanıyorsun. Yemeğe gideceksin en sevdiklerinle ya da en sevdiğinle artık diyeyim. Siz kiminle gidiyorsanız. Bunları akşam gelmişsin, duşunu almışsın. Saçlar yapılmış, makyajın taptaze. Ya. <laughs> Çok iyi. Tabii sonra diğerleri de şuralarda boş kalmasın diye gidip bunları takıyorsun. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Normalde kızlar böyle çantaları dop dolu makyaj olur. Benim çantam dop dolu küpe olur. Ha? Oldu işte. <laughs> Çok iyi, çok güzel. Bunun fiyatını görünce zaten şok oldum. Çünkü bunun asıl fiyatı 18 frank. Ve bütün her şey birlikte aslında 73 franktı. Ve ben bunların hepsi tam 10 parça 20 frank aldım. Bence biz bunu bir başarı olarak sayabiliriz. Bu kadar. Her şeyi çok çok beğendim. Sadece dediğim gibi bu çanta biraz tereddütteyim. Yani çanta kendisi güzel ama renk benlik değil ya. Gri sevmiyorum. Onu daha düşünüyorum. Diğerlerinde hepsini gerçekten çok çok beğendim. Çok sevdim. Hepsini severek kullanacağım. Severek takacağım. Giyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan çok uzun bir süre sonradan değil. Çünkü artık güncel vloglar geliyor. Söz vermiştim zaten ve sözümü tutuyorum da. Beni biraz strese sokmuyor değil. <laughs> Çünkü artık çalışmadığım günler edit yapmam gerekiyor. Vloglar çekmem gerekiyor. İşe gidip gelmem gerekiyor. O yüzden biraz çok şey yapmam gerekiyor. <laughs> Bunu da artık 100. kez söyledim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok çok seviyorum. Çok öptüm.